İzmirli bir süt üreticisinin sesini getireceğiz şimdi ekrana. Mehmet Tüfenkçi süt yem paritesindeki dengesizliği, kazanç sağlayamadığı için hayvanlarını nasıl kesime göndermek zorunda kaldığını ve geleceğe yönelik endişelerini Nazlı Yere Basmaz'a anlattı.
Tek idealim üretip bu araziye sahip çıkmak için çalışıyorum. Hani her gün görüyorsunuz çizmenin içinde hayvanlarla uğraşıyoruz. Zor bir iş, kolay değil. Ama bu gidişat hiç iyi değil. Artık bu işleri yapan da kalmıyor. Yani bu işleri bizden sonra yapan olmazsa yapacak insan yok.
Bugünü dertli, geleceği için de endişeli. Çünkü kazandığı giderine yetmiyor. İzmir Tireli süt üreticisi Mehmet Tüfenkçi toprağını kaybetme korkusu yaşıyor.
Yani yazık bu memleketin, yani siyasette de bu işin ilgisi yok. Ne sağ ne sol işi, bu iş hepimizin işi. Ben şunu istiyorum beni yönetenlerden. Orantı diye bir şey var matematikte. Bir Mart'tan önce, Mart 2020 yılında süt yeminin çuvalı 82 liraydı. Biz sütü 2-300'e veriyorduk. Taban fiyat. Şu anda süt yemi 128 lira. Biz yine aynı veriyoruz. 3,5 olması lazım ki biz yalnız yeme gelen zamı sıfırlayalım. Bak saman, diğer girdiler demiyorum.
Tüm girdiler zamlı. Üreticinin sattığı çiğ sütün fiyatındaysa Ocak 2021'den geçerli olmak üzere 50 kuruşluk artış yapıldı ancak birçok küçük üretici hala o fiyattan satış yapmaya başlamadı. Başlasa bile girdilerini karşılamaya yetmiyor.
Ya şimdi bu işin tabanında olana kimse sormuyor. Birileri masada oturuyor. Hiç kimse çizmeye gibi araziye tabana gelmiyor. Ha bu işi robotlar yapacaksa yapsınlar. Burası çiftlikleri. Memleketin sonu ne olacaksa bilmiyorum.
İnekler şu an sağımda. Mehmet Tüfekçi bunun gibi 13 ineğini 2020'de kesime göndermek zorunda kaldı. Çünkü sütünün fiyatı girdilerini karşılamadı. O 13 inekten aldığı parayla da diğer ineklerine yem satın aldı.
Daha 3. buzağda, 4. buzağda 13 tane inek kestirdi, benim kayıtlarım belli. Siraj aldım, saman aldım. Samanın kilosu olmuş 800 lira. Ta Tekirdağ'dan geliyor buraya. Adama ben diyor ki, abi 2000 lira geldi, niye 2,5 yaptın, 3 yaptın diyorum. Abi diyor ben diyor İzmir'den otobandan geldim diyor, 400 diyor, otoban parası verdim diyor.
Üretim bir zincir ve nakliyecinin otoban parası bile çiftçinin sırtında bir yük. Hal böyleyken zarar etmemek, üretimi bir sonraki nesle taşıyabilmek için maliyetlerinin düşürülmesini talep ediyorlar.
Çok işleniyoruz, çok. Yani bunu bilmiyor yani benim bizi yönetenlerin, ben bu işin tabanındaki ne olduğunu bildiklerine de inanmıyorum. Ya danışmanları yanlış, ya politikaları yanlış. Yani ben kendim bak sağ kökenliyim, sağa oy veriyorum. Ama bu işin sağ soluna ilgisi yok. Öbürü de gelse bir şey değişmiyor. Memleket hepimizin memleketi. Bu işe sahip çıkalım. Toprak satmak istemiyorum. Bu arazide üretmek istiyorum.